Rabbimiz Tebareke ve Teala Hazretleri bakın ne buyuruyor? Yevmeydin tuhaddisu ehbaraha. O günde yer haberlerini verecek. Mesela mücrim bir kimse, facir bir kimse şu yeryüzünde bir günah işlediyse, efendim bir yeri meşgul edip de orada içki içtiyse, efendim bir yerde, bir zeminde, bir zamanda zina ettiyse, bir yerde kumar oynadıysa, birinin hakkına, hukukuna riayetsizlik ettiyse, faizle iştigal ettiyse, o kimsenin o yer haberlerini verecek. Diyecek ki ya Rabbi bu kul bende zina etti. Ya Rabbi bu kul bende geldi şu bankanın şu bölümünde, şu toprağında, şu koltuğunda, şu taşında oturdu. Burada faiz anlaşması yaptı. Efendim şu günah işledi, bu günah işledi demek suretiyle yevmeydin tuhaddisu ahbaraha, o günde yer haberlerini verecek Mevla'ya Celle Celaluhu Celle. Lakin mümin ve Müslüman olanlar içinde yer hayırlı haberlerini verecek. Ya Rabbi kulum bende namaz kıldı. Ya Rabbi kulum bende oruç tuttu. Ya Rabbi kulun seccadesine oturmuş, eline tesbihini almış, olduğu halde Ya Rabbi sana kavuştu. Rabbim rahmet eylesin. Amin. O mübarek ne güzel bir fotoğraf. Ne hayırlı bir fotoğraf. Aslında bir yandan acı bir fotoğraf. Vefat fotoğrafı. Yakınlarının yüreği yandı belki. Yanmasın kardeşim. Müsterih olun. Şehit. Şehidun ala şehit. En büyük şehit. Elinde tesbihle enkaz altında kalan şehit. En büyük şehittir o. Bakın gecenin bir vakti kalkmış. Ne yapıyor? Rabbisiyle buluşuyor. Rabbisini zikrediyor. Herkes uykuda, herkes tenhadayken o Rabbi ile buluşmuş Celle Celaluhu. Buluştuğu sevgilisiyle o anda kavuşuyor. Rabbim bize de böyle hayırlı ölüm nasip eylesin. Amin. İşte kim nerede nasıl yaşıyorsa temutûne kemâ te'işun ve tub'asûne kemâ temutun. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Nasıl dirilirseniz öyle haşrolunursunuz. Elinde tesbihle mi, başın seccadede mi vefat ettin? Tamam, sen öyle kaldırılacaksın ve Rabbinin huzuruna alnın secdede olduğu halde çıkarılacaksın. Ne mutlu sana. Ne güzel ölüm. Lakin kardeşlerim dikkat etmeliyiz. Günahlardan, haramlardan, yanlışlardan sakınmalıyız.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.